Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 2 yufkayla patatesli muhteşem bir börek tarifiyle sizlerleyim. Bir adet soğanımı küçük küçük kestim. 4 yemek kaşığı sıvı yağ ile ocağıma aldım. Pembeleşinceye kadar kavuracağım. 4 adet büyük boy patates haşladım, ezdim. Daha sonra onu ilave edeceğim. Soğanım kavruldu. Ben üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı da domates salçası ilave ettim. Yaklaşık 1 dakikada birlikte kavurdum ve patateslerimi ilave ediyorum. Patatesleri karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Bir çay kaşığı da karabiber ilave ettim. Biber isteğe bağlı, fazla da koyabilirsiniz. Güzelce karıştırıp tenceremin altını kapatacağım. Böreğimin sosu için 2 adet yumurta kırdım. Yumurtanın bir adetini sadece sarısını ayırdım. Üzeri için 2 beyaz bir sarısı içine koyacağım. Yarım su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı da sıvı yağını ilave edip güzelce çırpacağım. Bir adet yufkamı soframın üzerine açtım. Hazırladığım sosun bir miktarını kaşık yardımıyla dökeceğim ve ikinci yufkamı üzerine sereceğim tekrar. İki yufkam da hazır. Patatesi bol miktarda koyacağım. En son üzerine birazcık kaşar rendesi serpiştireceğim. Çünkü gayet güzel lezzet veriyor. Her tarafına dağıtacağım. Bütün patatesimi ilave ettim. Şu anda kaşar rendesini de ilave ediyorum. Kaşar mutlaka koyun, çok lezzet veriyor. Evet, her tarafına eşit şekilde. Evet, iç harcım hazır. Orta yerine gelene kadar rulo şeklinde saracağız. Daha sonra diğer tarafından başlayacağız sarmaya. Çok lezzetli oluyor. Hem de az malzemeli, mutlaka tavsiye ediyorum. Çok pratik. Evet. Şimdi birleştirdik. Evet, tam ortasından ikiye kesiyorum. Birleştirdiğimiz yerden. Evet, kesimle başlıyorum. Üçgen şekilde keseceğiz. Şöyle çok dikkatli bir şekilde.
Kesimini özellikle fazla göstereyim ki şöyle yakından da gösterelim. Evet, bu şekilde üçgen üçgen kesiyorum hepsini. Tepsime koymaya başladım. Gördüğünüz gibi 2 yufkadan bir tepsi börek çıkıyor. Hem pratik dediğim gibi hem de aşırı lezzetli. Çok az bir sosum kaldı. Kalan sosun içine ayırdığım yumurta sarısını da ilave ediyorum. Güzelce çırpacağım ve böreklerimin üzerine süreceğim. Evet, üzerine sırasıyla süreceğim. Son olarak da çörek otu serpiştireceğim ve fırınıma alacağım. Böreklerim hazır, muhteşem görünüyor. Lezzeti de gerçekten güzel. 180 derecede altı üstü kızarana kadar pişirdim. Şimdi servise hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Israrla tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değil iseniz abone olup beğeni ve yorumlarla desteklerseniz sevinirim. İnşallah güzel günlerde, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.